Çolak Hoca YouTube kanalına hoş geldiniz. Ücretsiz abone olabilirsiniz. Şekilde verilenlere göre x kare artı y kare toplamı kaçtır diyor. Burada D F F C'ye eşit. Dolayısıyla açıları da eşit olacaktır. Teta, teta diye isimlendirelim bunu. Teta. A E, E D'ye eşit. Şuraya da alfa ismini verelim. Dolayısıyla ikizkenarlıktan bunlar eşittir. B açısı doksan derece olduğuna göre teta artı alfa doksan derece olur. Bu da D açısının, yani şu açının doksan derece olduğunu gösterir. Burada E ile F'yi birleştirelim. Şöyle. Bakınız üç, dört, beş üçgeni oluştu burada. Dolayısıyla şu üçgende x kare artı y kare eşittir beş kareden, o da yirmi beş olur. Hepinize üstün başarılar diliyorum.